Abi sesini kıs abi.
Igor Yaşar bunu affetmez.
Evet, selamünaleyküm Mert abi. Şu anda Lazona'nın evine doğru yola çıkmışız.
Aleyküm selam kardeşim. Lazona'yı sikme operasyonu mu? Neredesiniz?
O kadar yazdık chatte. Yani yazdım daha doğrusu. İnanmadın. Ama geç kaldık. Ben cuma demiştim. Cumartesi bugün. Olsun, işlerimiz vardı ama şu anda Lazona'nın evine doğru, Fındıklı'ya doğru yola çıktık. Kafamıza koyduk. Evi tahmin ediyoruz. Eve baskın geliyor.
Oğlum adamın evine falan gitmediniz değil mi lan?
Devam edeceğiz.
İbadeti yok adaleti. Mezarı ben sen ölsem ben ölsem ölsem ölsem. İbadeti ölsem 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 ölsem. Gel yürek olsa bunu affetmez.
<laughs> Harbi fındık diye gitmişler.
Abi şu anda tahmin ettiğimiz evin oradayız. Çünkü yayında Lazona demişti ki benim evim demişti, petrolün bitişinde demişti. Fındıklı'da petrolün bitişinde bir tek bu ev var.
<laughs> Tek atmış değil mi amına?
Başka da petrol yok zaten.
Başka da petrol yok zaten ama kapının şifresi
Lazona şu an kıpkırmızı oldu bakıyor. <laughs> Lazona yanlış mı?
olduğunu biz unuttuk. O yüzden şu an beklemekteyiz.
Şimdi bekle bekle o biri girecek. Bir anda operasyon.
Bir anda <laughs> bir anda operasyon.
<laughs> Biri kapıyı açtı mı içeri dalacağız abi.
Ondan sonra ondan sonra Fatih Terim Pamuk.
<laughs>
Peki cama mama çıkaracağını sıkılır. Mert abi, şu anda tahmin ettiğimiz evin ikinci katındayız.
Binaya da girmişler ama.
Bütün daireleri gezdik ama hiçbirinde, mesela bazılarında kuş falan vardı, bazılarında yaşlı amca vardı. O yüzden en ihtimal verdiğimiz kapı burası. Kapıyı çaldık, kapıyı çaldık.
Şimdi olay ne biliyor musun? Göster abone. Bak. Doğalgazı yakma işi. Bu adam her zaman evde moruk. Tamam, o yüzden bu çok sayılı olacak. Ama baksana yüz beş, yüz beşte duruyor.
Bak bu, bu imkanı yok.
İşte hepsine çıktık. Üç tane daireye imkan veriyoruz. Bunu çaldık, bunu açmadı. Lavuk kesin uyuyor.
Ya uyuyor, ya korktu, delikten
Oğlum adamın evine niye gittiniz? Biz dedik ki adam dışarıya çıkacak. Lazona o gün dışarı çıktı. Yakalayın dedik.
baktı, korktu. Ya da dışarıda biri birine benzettik, o da olabilir.
Ama ev kesin bu. Ev kesin bu arkadaşlar. Selamünaleyküm Mert abi. Başarısız olduk maalesef. Ama şöyle ki biz tahmin ettiğimiz eve girdik. Bütün kapıları çaldık.
Ama yaptığınız yanlış oğlum bak, tamam biz espri çevirdik şey yaptık da eve gidilir mi oğlum? Biz size dedik ki Lazona Fındıklı'ya çıkacak o gün, Fındıklı'da bulun. Siz o gün gitmemişsiniz, adam dışarıya çıktı.
Birkaç kere çaldık. Kimse açmadı. Evde kimse oturmuyor galiba. Koskocaman binada. Gittik. Ee, yani bütün e, tavaf ettik yani Fındıklı'yı. Her yeri gezdik. Arabayla her yere baktık. Bütün deliklere girdik. Çocuğu bulamadık.
Lavuğu bulamadık.
Bilmiyoruz. Lavuğu
<laughs> Lavuk diyorlar evet, amına koyduklar. <laughs>
bulamadık. Atamadık bandı yani abi.
Neyse o pandik.
Kusura bakma.
Kusura bakma ama o pandik.
Bir gün atılır, bir gün atılır. Bir gün o pandik atılır.
O pandik. Birinci gün olmaz, ikinci gün olmaz ama üçüncü gün
Ama Fındıklı da bu adamdan sorulur. O pandi sizin götünüze bir saplayaydı göreydik de.
O kesin geliyor, kesin geliyor.
birikimli ulti. Birikimli ulti.
Aynen öyle abi.
<laughs> Ulti diyor ulti.
Ee, sen abi bir Lazona ile konuş da bizi bir ayarla ya. Buluşma ayarla ya.
Sonradan, sonrasında Alperen Reis mesajımıza dönüş yaptı ve bir gün buluşacağımızı söyledi. Adamsın las çocuk.
Sen ayarlarsın abi. Hadi
Siz bir buluşun oğlum. Fındıklı'da bak, bir de Fındıklı'ya bir tane pörtlek gözlü bir eleman gitti. Oranın en tehlikeli adamı. Aslında ona dikkat edin. Onun pandiği var ya, gırtlağına kadar gelir. <laughs> Koray'ın eli aha şöyle vardır. Sonra o Slenderman pandiği bir koysa gırtlaktan çıkarır vallahi.
Tamam abi tamam, gidiyorum gidiyorum.
Şaka maka bu arada bak. Harbiden bir espri çevirdik şey yaptık da evine gitmeniz yanlış. Şimdi ora Lazona'nın evi değildir büyük ihtimalle ama insanlara rahatsızlık vermemek lazım. Böyle kendi aramızda bir espri yapıyoruz, bir şey yapıyoruz. Onu en kötü daha farklı bir şekilde yapmakla. Ne bileyim, daha komik bir şey yapılabilirdi ama bu biraz şey olmuş ya. Yanlış olmuş kardeşlerim, Rizeliler. Da. <laughs> Emine güyem. Yanlış ya. Ne olur ne olmaz abi. Birine bir rahatsızlık verir. Hastası olan vardır, bir şey olan vardır. <clears throat> Yay. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. O zaman Zafer Hoca'yı izleyip oyunumuza geçiyor muyuz arkadaşlar? Sen kaldın, içinde bir ben yandım. Haydi go. Herkese iyi seyirler.